Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz. yetmiş sekiz yetmiş sekiz karakterleri var. Ben önceden silmiştim. Güncelle şey çıkıyordu. Ben de güncellemeyi bilmiyordum. Sildim. Yeni yine yükledim. Oldu. Ama bayağı bir bekledim. Bir ay bekledim. Yüklenmesi değil tabi de. Sildim. Normal Brawl Stars oynadım bir ay. Ananı. Normal Brawl Stars oynadım bir ay. Sonra da işte bunu yükledim. Oynuyorum şu anda. Mallık, mallık bastı yine. Melodi'de. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim bakın. Dükkanda Unlock All Brawlers yazıyor ya. Oraya alınca onu bak böyle alıyoruz. Böyle tekrar neye gel basıyoruz. Tamam mı? Savaşçılar fulleniyor. Ben de oldu. Ben onunla fullledim. Bunda da bunda da savaşçıların bunları fulleniyor. Bunda savaşçıların maksimum seviyeyi hiper şarj, hiper şarj falan fulleniyor hatırladığım kadar. Bakın ben de olduğu için biliyorsunuz. Unlock All Skins'te bütün savaşçıların kostümlerini açıyor. Unlock All Emotes Sprays'ta bütün spreyleri açıyor. Bunlar ücretsiz oldu. Arkadaşlar ama Nulls G G'yi sakın durdurmayın. Durdurursanız normal Brawl Stars gibi olur bu da. Durdurmayın. Brawl Pass Plus, Brawl Pass Pass de bedava. Ben Satürn şöhretindeyim. Şu kredileri toplayayım. Oğlum eskiden Brawl Stars ne güzeldi lan. Keşfetim bu oldu. Eskiden hani Brawl Stars'ta kendi kalemize gol atabiliyorduk ya. Şimdi atamıyoruz. Keşfetim o oldu. Yani eski Brawl Stars daha güzeldi. Star hediye kutular yerine star hediyelerini koydular. Ya bıktım ben bu şeylerden. Omega kutu şey efsanevi. Omega kutu eskiden efsanevi. Efsanevi düşünelim biz. Satürn şöhreti de bitiyor galiba.
Aha, Mars güneş yöresine geldik. Arkadaşlar ben hemen şöyle yapayım. Normal Brawl Stars'ımda da kupa fazla. Bir dakika. Nereden yapıyorduk ya şunu? Burada varmış zaten. Ben şuradan bir karakterimi değiştireyim. Melody mi? Arkadaşlar Melody mi daha güzel? Yoksa An, An, Angelo mu? Bir dakika, Angelo nerede lan? Angelo mu daha güzel, Melody mi? Bence Melody. Melody ile ben biraz kupa kastım. Arkadaşlar video çekmeden önce ben yüz kupaydım. Kaybettik bir turu. Sonra da işte yüz seksen beş ama arkadaşlar kazanınca tek hesaplaşmayı kazanınca yüz yirmi mi yüz yirmi beş mi ne kupa veriyor. Kaybedince de seksen yirmi yüz kupa geri yüz kupa alıyor. Mesela ben işte yüz kupaydım. seksen beş geri seksen beş kupamı aldılar. Ka- şey oldum diye. Kaybettik diye. seksen beş kupamı aldılar, yirmi kupa kaldım. Tut tut. Bir tur atacağım sizle. Tabii ki Edgar'la değil. Leon'la da. Arkadaşlar bu arada hadi Brawl Stars bunu yüklemenizi tercih ederim. Nasıl yüklendiğini de size göstereyim. Happy modu olmayanlar geçsin. Geçsin bu videoyu yani. Gitsinler. Happy modu olanlar kalsınlar. Happy moda giriyoruz. Ben tablette olduğum için böyle gözüküyor. Ve Happy moda giriyoruz. Buraya Nulls Brawl yazıyoruz. Tabii. Nulls Nulls Brawl yazıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Orijinal A P K var ya. Oraya tıklıyoruz. Buradan indir çıkıyor. İn, indirilene kadar bekliyorsunuz. İnene kadar. Sonra da şey oluyor. Yükleniyor, aç diyorsunuz. İşte bir şeyler bir şeyler oluyor. Öyle. Bye bye.